Biliyor musun dayı, hani insan kendini terk edebilse diyorsun ya, aslında bu mümkün.
Ne yani? Kendime dava mı açacağım?
Ay dayı, kişiliğinin yanlış yönlerini terk etmenden bahsediyorum. Yani senin durumunda tüm kişiliğini.
Oo, o çok uzun sürer.
Ama bir yerden başlamak lazım. Merve'ye babalık yapmak için çok geç kalmış değilsin. Hatanın neresinden dönersen kârdır.
Pardon, ben dışarıda bekleyeyim.
Merve, Merve gel, gel canım, gel.
Hoş geldin canım kızım.
Ben senin kızın değilim.
Annenle problemlerin varmış galiba.
Sana ne ki bundan?
Merveciğim.
Çıkıyorsak çıkalım İpek abla.
Yanlış anlama ama Nurdan abla. Kardeşin Osman hayatımızı mahvetti. Yani kendi battı, bizi de batırdı. Rezil olduk.
Ne diyeyim Perihan'cığım, çok haklısın. Kardeşim diye savunacak değilim.
Ben ne yapayım şimdi? Ha? Kocam yok. Oğlum bir yanda, kızım bir yanda. Ben ne yapayım söylesene.
Üzülme canım. Üzülme. Her şey düzelecek Perihan, her şey düzelecek.
Artık kimse beni dinlemiyor. Kimseye söz geçiremiyorum.
Oo, aferin, ne güzel karneymiş bu böyle. Hepsi 5.
Teşekkür ederim.
Annen artık bir şeyler alır sana.
Babam bisiklet alacak.
Oğlum neredesin sen ya? Sabahtan beri seni arıyorum.
Baba sen buraya geliyorsun diye ben de buraya geldim.
Aa, merak falan da mı ediyorsun sen çocuğu?
Herhalde ediyoruz. Efe oğlum bu senin karnen mi?
Yok, benim karnem.
Vay vay vay. Hepsi 5. Aslan oğlum kime çekmiş be?
Aa, çocuğun notlarından niye kendine pay çıkarıyorsun ki? Senin karnen olsaydı hayat bilgisi 0 olurdu.
Ki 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 ki.
Oğlum kendine bir şey ısmarladın mı? Git Yeşim ablan sana ne istiyorsan versin. Hadi fırla. Bir de boşanmış ailelerin çocukları başarısız olur derler. Al sana başarı.
Aman bütün ilkokul çocuklarının karneleri böyle.
Başarımı küçümseme der ya. Başarımı küçümseme. Süper bir çocuk yetiştirdim, kabul et.
Ben artık kalkayım Nurdan ablacığım. Merve'nin geleceği falan yok.
Ay otursaydın Perihan'cığım, biraz sonra İpek'le geleceklerdi.
Hem o gelsin evet, benim benden özür dilesin. Doğrusu da bu.
Ah bak gördün işte, geldiler. Merve, nerede kaldın kızım? Annen seni çok merak etti.
Aa, hiç merak etmedim.
Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk İpekçim. Zaten ben seni ziyarete gelmiştim.
Atma anne. Peşimden geldin değil mi? Haksız olduğunu anladın yani.
Bak şimdi.
Hala haksızsın diyor annesine.
Bana bak, böyle karşılıklı ana kız atışmayın, çok ayıp.
Bak kızım, seni bir şartla affederim. O zibididen hemen ayrılacaksın. Sarhoş mudur, esrarkeş midir? Ben seni her gece böyle merakla bekleyemem.
Ayrılmayacağım anne. Orki'yi seviyorum.
Aa! İsminde bile Mehmet yok çocuğun. Orki'ymiş.
Kızım bari burnundaki halkayı çıkarsın.
Evet.
Ben zaten o halkayı seviyorum hala.
Aa, o halkayı seviyormuş. İpekçim, ne olur sen konuş bununla. Yoksa ben konuşacağım ve çok fena olacak.
Hadi baba bisiklet alalım.
Aa, nereden çıktı şimdi o?
Söz vermiştin ya karnem iyi olursa bisiklet alacağım demiştin.
Öyle mi demiştin? İyi, hallederiz, bakarız.
Hadi ya hadi.
Merhaba.
Merhaba Başak, nasılsın?
Ne olsun, sabah fırladın gittin, aramadım bir daha.
Biraz işlerim vardı da yoğundum.
Ay ne tatlı çocuk bu böyle. Kimin? Senin mi Derya?
Yo, benim çocuğum.
Aa evet, Derya'nın oğlu. Ne kadar tatlı değil mi? Maşallah annesi, oğlunun da karnesi çok güzelmiş. Hepsi 5.
Bir çocuğun olduğunu bilmiyordum Derya.
Çünkü benim çocuğum.
Çünkü bu çocuk çok yoğun. Yani dersti, kurstu derken insan içine çıkamıyor ki çocuk. Ah maşallah. Neyse hayatım, biz artık gidelim istersen. Efe'cim sen de anneni üzme, tamam mı? O çünkü çok iyi bir insan. Görüşürüz.
Serkan! Serkan!
Of ya bisikletim ne olacak?
Of Efe, of gene kaldım başıma.
Bakın bu sorunu aşmanın tek yolu birbirinize birazcık anlayış göstermek. Merve sen eve çok geç kalıyorsun, kabul et. Üstelik haber vermiyorsun. Yenge sen de Merve'ye çocuk muamelesi yapıyorsun. O artık yetişkin bir kız.
Yetişkin bir kız olsaydı annesinin hangi şartlar altında evi geçindirdiğini bilip öyle 4 saat telefonla konuşmazdı.
Ya anne ne olmuş, bir kere konuştuk.
Perihancığım vallahi İpek de öyleydi. Ahmet'le evlenmeden önce alırdı telefonu eline, car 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 saatlerce konuşurdu.
Ya ne güzel günlerdi.
Ya deli gibi fatura gelirdi.
Ya o faturalardan şimdi bana geliyor. Ben eve 1 kilo kıymayı nasıl alacağım diye düşünürken benim kızım 4 saat telefonla görüşüyor.
Tamam anne, sen dert etme kendini. Ben evden ayrıldım.
Ya evden ayrıldın demek. Ha, sana o burnu halkalı mı bakacak?
Evet, evleneceğiz biz.
Ay ben fena oluyorum. Vallahi fena oluyorum.
Perihancığım üzülme. Nereden evlenecek canım bu yaşta? Şaka yapıyor.
Hayır, şaka yapmıyorum.
Yürü eve gidiyoruz. Yürü eve gidiyoruz dedim. Seninle evde konuşacağız.
Ben gelmiyorum, sana güle güle.
Allah'ım, Allah'ım.
Dur, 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 dur Perihan dur. Ben de geliyorum, dur.
Yenge, yenge dur bir konuşalım yenge.
Ne oluyor ya?
Gitme.
Ahmet abi, ev telefonu nerede?
Ha. Bilmiyorum.
Ha, şuradaki değil mi?
Alo, Orkun tatlım, ne haber?
Ya Yeşim ya. Ne olur ya şuna biraz baksan. Serkan Yüzsüzü birazdan gelecek.
Bakamam, birazdan kapatacağım.
E kapat. Onu da al götür eve masal falan oku. Benim işim var, biriyle buluşacağım.
Ben de biriyle buluşacağım.
Ay atma Yeşim. <laughs> Öyle demek istemedim, öyle demek istemedim. İnanıyorum tabii.
Buluşacağın adamın seni bu çocukla görünce ne yapacağını çok merak ediyorum. <laughs>
Öyle bir şey olmayacak.
Ya İpek şuna bir şey söylesene. Bir saattir telefonla konuşuyor.
Ne yapayım, telefonu mu keseyim? Bırak konuşsun. Sevgilisiyle konuşuyor.
Ama bizim telefonla konuşuyor. Bu telefon suyla çalışmıyor.
Ahmetciğim birazcık anlayışlı olur musun? Aşk, sevgi. Bilmem sana bir şey hatırlatıyor mu?
Çocuk aşık olsaydı bunu arardı. Nasıl aşk bu? Ne biçim adam bu? Çaldırıp kapattı bu aradı onu.
Selam Ahmet'im.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz.
Artık ilgili ve iyi bir baba olmaya karar verdim.
Ne güzel.
Tamam sevgilim, ben yarım saate kadar oradayım. Görüşürüz. Mua.
Nereye bu saatte?
Kim soruyor?
Baban?
Biraz geç olmadın babalık yapmak için.
Merve, sen bak bakayım bana bir.
Evet.
Bu saatte bu evden dışarı çıkarsan bir daha geri gelemezsin.
Bir de sen başlama Ahmet abi.
Bak güzelim, bu evde yaşamak istiyorsan bu evin kurallarına uyacaksın. Eğer uymayacaksan hemen güle güle.
Aman be, aman be!
Dünkü gibi de yukarıda uyuyakalma sakın.
Görüyorsunuz değil mi? Babasını hiç dinlemiyor.
Hemen pes etme dayıcığım.